Tamam anneciğim.
Anne burada neye düşmüş?
Merhabalar. Ben bir süre ara vermiştim. Biraz böyle çekimler yapmaya başlamıştık. Kızların tokası. Tam böyle alışmaya, günümüzü paylaşmaya başlamıştık. Orada bir ara vermem gerekti. Şimdi tekrardan geldim. Çekimler yapacağız gene. Bir günümü paylaşacağım sizinle. Benim 4 tane bebeğim var. Küçüklerim ikizlerim. Şöyle ikizlerim. Bir büyüğümüz abimiz, bir büyüğümüz abimiz daha var. İki oğlan iki kızımız var. Günüm çok hareketli geçiyor. Zaman zaman çok eğlenceli, zaman zaman cinnetli, zaman zaman ya sabır ya Rabbi, zaman zaman çok şükür ya Rabbi ile geçiyor. Bu anlarımı paylaşacağım sizinle.
Anne.
Bence birlikte hem eğleneceğiz hem aa ben de böyleydim falan diyeceğimiz anlarımız olacak diye düşünüyorum.
Anne.
Bunun için ne yapmamız lazım? Benimle kalmanız lazım.
Merak ettim.
Ara ara böyle görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Anne.